sekizde çalışmalarımıza başlayalım dedik ve bugün mikro ihracat konuşacağız. Facebook'ta, YouTube'da ve Instagram'dayız. Sorularınız olursa YouTube'dan ve Instagram'dan yazabilirsiniz ama YouTube'u takip edebiliyor olacağız. O bakımdan YouTube'dan ilerleyeceğiz. Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi birinci adımda mikro ihracatı tanımlayacak olursak arkadaşlar, mikro ihracat Türkiye'de üç yüz kilonun altında olan ürünlerimizi ve on beş bin euronun altında olan miktar olarak e, organizasyonları ihracatını yapabileceğimiz bir platform. Dolayısıyla da bizler e, öncelikle mikro ihracat kapsamında yapacağımız çalışmaları, e, ürün veya hizmet ürünlerimizi özellikle tabii ki e, hizmet ihracatı şu anda e, mikro ihracat kapsamına girmiyor. Çünkü hizmet ihracatı ayrı bir ihracat platformu olduğu için. O yüzden de bizler e, bu mikro ihracat kapsamında ürünlerimizi öncelikle gönderebiliyor olmamız gerekiyor. E, şimdi geçenlerde e, yine sorulan bir soru, e, mobilya ihracatı yapan bir arkadaşımız e, masa sandalye ihracatı yapacak. Bunu mikro ihracat olarak yapabilir miyim diye sormuştu. E, evet, çünkü e, üç yüz kiloyu geçmiyor. Yani beş kilo, üç kiloluk gönderimler var burada. Dolayısıyla da mikro ihracat kapsamında e, bunları teker teker de gönderebiliyorsunuz. E, makro ihracata ne zaman geçeriz? üç yüz kiloyu geçerse e, üç yüz kiloluk on tane ayrı ayrı paketleri de gönderebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla böyle de bir durum söz konusu. O yüzden e, yani mikro ihracatı illaki e, hocam işte benim beş yüz kilo oluyor ne yapayım dediğinizde ikiye bölelim. Dolayısıyla da iki aşamalı gönderelim. Bugün e, Amerika'da, Avrupa'da özellikle biz bunları çok rahat bir şekilde gönderebiliyoruz ve Amerikan pazarı bu noktada e, çok tasarım ürünleri, e, yeni nesil ürünleri e, daha çok beğeniyor ve Etsy gibi mağazalarda özellikle bu son dönemlerde çok ciddi bir e, kulvara girdi diyebilirim. İkincisi elektronik ticaret gümrük beyan dediğimiz E T G B diye bir tanım var. E, E T G B tanımı da normalde gümrük müşavirlerin yapamadığı bir e, operasyon bu. Bunu sadece e, işte D H L gibi, U P S gibi e, uluslararası lojistik firmaları yapabiliyorlar. Zaten onlar yapabildiği için elektronik ticaret gümrük beyannamesi bunlar açabildikleri için e, kolay. Neden? Çünkü e, siz ihracatçı bir gümrük müşaviri ile beraber çalışmıyorsunuz. Sadece bir kargo firmasıyla çalışıyorsunuz. O bakımdan e, üç yüz kiloya geçmediği müddetçe hiçbir sorun yok.
on beş bin euronun da altında olması gerekiyor ki zaten eğer hani altın ve benzeri bir şeyler satmıyorsanız on beş bin euronun da üzerinde olmaz bu rakamlar. Ama biz mikro ihracat neden önemsiyoruz? Riskini ihracatçı daha azalıyor. Yani siz bir konteyner, bir tır on bin dolarlık, yüz bin dolarlık bir ürün gönderdiğinizde eğer ödeme şekillerinde yaptığınız bir yanlış ne yapar? Çok ciddi bir sıkıntıya sokabilir bizi. O yüzden de bizler mikro ihracatla daha düşük rakamlarla ama daha çok insanlara ulaşabilmemiz gerekiyor. Biz daha önceleri biraz niş pazardan bahsediyorduk. Yani sadece bunu belli bir pazara satalım, ürünlerimizi sadece belli insanlar alsın gibi düşünürken biz yaptığımız son çalışmalarda şunu gördük. Pazarlama artık çok farklı bir yere gitti. Yani bizler bundan sonra çalışmalarımızı ciddi bir şekilde daha fazla insana, daha çok ve daha fazla gözükmemiz gerekiyor. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor zaten reklam çalışmalarında, pazarlama çalışmalarında. Sizden daha hiç daha önce ürün almamış insanlar markaları güçlendiriyorlar. Yani bizim sadık müşterilerimiz değil, bize yeni gelen müşteriler bizi bir yere taşıyor. Dolayısıyla da artık süreç e, bu noktada yeni müşterilerle beraber yürümesi gerekiyor. O bakımdan bizler bu yeni müşterilere sürekli ulaşmamız gerekiyor. Ne kadar yeni müşteriye ulaşabilirsek, ne kadar fazla yeni organizasyonlara ulaşabilirsek o kadar çok organizasyonlarımız başarılı oluyor. Dolayısıyla biz e, ihracatta, mikro ihracat kapsamında e, üç yüz kilonun altında, on beş bin euronun altında olan, on beş bin euronun altında olan bütün ürünlerimizi yurt dışına gönderebiliyoruz. Peki e, yurt dışı derken tabii Amerika pazarı, Avrupa pazarı, bunların hepsi kendine göre e, gümrükle, gümrük işlemleri var. E, bizim D D P dediğimiz, yani bütün operasyonları yapılmış teslim şekli dediğimiz bir ihracat sistemi var. Biz burada ne yapıyoruz? E, Amerika'yı örnek verecek olursak sekiz yüz dolara kadar Amerika ürünlerden gümrük vergisi almıyor. Dolayısıyla gümrük vergisi almadığı için sekiz yüz dolara kadar e, ne yapabilirsiniz? Mikro ihracat kapsamında e, on kiloya kadar, yirmi kiloya kadar, üç yüz kiloya geçmeyecek şekilde bütün ürünlerimizi Amerika'ya gönderebiliriz. Ne zaman sekiz yüz doları geçti, o zaman bir vergi alınıyor. Eğer böyle bir şey söz konusuysa, sekiz yüz doları, bin doları geçecekse, çünkü on beş bin euroya kadar izin veriliyor Türkiye'de mikro ihracat on beş bin euro. Siz bunu dolara çevirirsiniz ve dersiniz ki benim, örnek veriyorum, beş bin dolarlık bir ürünüm var. Demek ki vergi alacak. O zaman bu vergiyi nasıl hesaplamamız gerekiyor? Amerika'da gümrük tarife istatistik pozisyonu, yani bizim dünyada her bir ürünün neyi var? Gümrük tarife istatistik pozisyonu dediğimiz G T I P numaraları var.
Her bir GTİP numaralarına göre bizler ne yaparız? Gümrük vergilerini belirleriz. Yani bu ürünün pasaportudur ve her ülke için farklı evraklar gerektirebilir. Eğer ben gıda satıyorsam Amerika'ya, Amerika benden gıda ile alakalı gıda işletme belgesi, gıda üretici belgesi, sağlık sertifikası, A T R belgesi ne yapabilir? İsteyebilir. Dolayısıyla her bir GTİP numarasında bizler GTİP numarasını istediği evrakları hazırlayabilecek pozisyonda olmamız gerekiyor. O bakımdan hani vergi meselesi böyle. Avrupa'ya gelecek olursak Avrupa'da yeni başladı artık. Her şeyden vergi alıyor. Daha önce onun da bir kotası vardı. Belli işte yirmi euronun altında vergi almıyordu vesaire ama e, Türkiye gibi oldu Avrupa'da gümrük tarafına baktığımızda. Yani on dolarlık bir ürün de gönderseniz, bin dolarlık bir ürün de gönderseniz mutlaka e, o ürünün e, numarasına göre, GTİP numarasına göre, bedeline göre bir vergi çıkıyor. Ama tabii bu vergiler böyle çok olağanüstü vergiler olmuyor mikro ihracat kapsamında olduğu için. E, ama e, yine bunu da göz önünde bulundurarak müşterilerden e, gümrük vergilerini kendilerinin ödeyebileceğini, ödemesi gerektiğiyle alakalı bilgi vermemiz gerekiyor. Yoksa e, son kullanıcı sonuçta müşteri sizden bu ürünü Amerika'daki bir müşteri e, satın aldığında internetten veya pazar yerinden veya Amazon'dan e, satın aldığında e, sizden e, anahtar teslim, yani kapıya teslim bir ürün almış olacak. E, dolayısıyla hani Amazon tarafında zaten ihracat yapıyorsanız da F B A dediğimiz bir sistemle ilerlememiz gerekiyor. E, F B A ile beraber, yani F B A dediğimiz Fulfillment by Amazon, yani Amazon'un sizin adınızı Amerika'da, sadece Amerika'da değil on sekiz tane ülkede, Amerika, Türkiye'de dahil olmak üzere Amazon'un depoları var ve siz o depolara ürünlerinizi gönderiyorsunuz ve e, bütün operasyonu, yani gümrük kargo operasyonlarını, e, iade operasyonlarının hepsini Amazon sağlıyor. Amazon da zaten buna işte F B A dediğimiz bir sistemle bütün dünyada bu hizmeti veriyor. Dolayısıyla F B A ürün sattığınızda da Amazon Prime üyelerine daha rahat ürün satabiliyorsunuz. Çünkü F B A'li ürün sattığınızda Amazon diyor ki benim hani kargolar bende zaten, ürünler bende. Dolayısıyla ben bunu sana en hızlı bir şekilde, en kısa bir sürede ulaştırabilirim diyor Amerika'daki müşterisine. O yüzden de ürünlerimizi F B A satmamız burada çok önemli. F B M dediğimiz bir teslim şekli de var. F B M'de kendimizin direkt Türkiye'den kargolaması Amerika'ya. Dolayısıyla e, biz buradan Türkiye'den direkt Amerika'ya e, son kullanıcıya ürün gönderdiğimizde F B M yapmış oluyoruz. Ama Amazon burada e, bir Prime üyeleri dediğimiz bir üyeler var ve Prime üyelerine e, Bu bizim kendimizin göndereceği ürünleri göstermiyor ve o hizmeti vermiyor. O yüzden Prime üyelerine sadece F B A ile, yani Amazon'un deposundan satış yaparsanız izin veriyor. Dolayısıyla Prime üyeleri de e, hem Türkiye'de hem de dünyada çok ciddi bir e, hızlı bir şekilde çoğaldığı için Amazon tarafında. O yüzden de e, yani F B A'ye teşvik ediyor diyebiliriz bizi. O bakımdan ne yapalım? Ürünlerimizi mutlaka F B A olarak ilerleyelim. Yani Amazon'un deposuna, Amerika'daki deposuna, İngiltere'deki deposuna, Türkiye'deki deposuna. Şu anda Türkiye'de bu anlamda çok ciddi yol almaya başladı. Türkiye'de de bir Amazon'un e, deposu var ve F B A yapabiliyorsunuz. O bakımdan e, Türkiye tarafında e, es geçmemek gerekiyor bu noktada. Şimdi burada baktığımızda mikro ihracat kapsamında evet üç yüz kilo dedik, on beş bin euro dedik. Elektronik ticaret e, gümrük beyanı dedik. Yani ne olduğunu soran arkadaşlara. E, burada gümrük operasyonlarını müşavirle değil tamamen kargo firmalarıyla yapabiliyorsunuz. E, bugün Etsy diye bir mağaza da var. Yani burada mikro ihracatı pazarlama araçlarına baktığımızda e, dört beş tane kanal var aslında.